Biliyorsunuz Xiaomi markası aynı zamanda farklı tasarımı ve fiyat performans odaklı modelleriyle tanınan POCO serisini de üretiyor. POCO markasının da üreticisi demek daha doğru. Ben de POCO modellerini sık sık incelemelerime konu ediyorum. Ve bugün elimde bunlardan POCO'nun X7 Pro modeli var ve bu telefon hem güçlü işlemcisi hem yapay zeka yetenekleri hem de kamera ve oyun performansıyla dikkat çekiyor. Açıkçası telefon her alanda çizginin üzerinde bir performans isteyen ama aynı zamanda uygun fiyatlı bir telefon arayanlara da hitap ediyor diyebilirim. Peki telefon bu kadar bu iddialarını altını doldurabilmiş mi? Onu birazdan hep beraber göreceğiz. O halde incelemeye başlayalım. POCO X7 Pro modern akıllı telefon trendlerini yansıtan bir tasarıma sahip. Arka yüzeyde kullanılan cam yüzey cihazı premium bir segmente taşıyor. Telefon elimde siyah renkli modeliyle bulunsa da sarı ve yeşil renk seçeneklerine sahip. Ancak gördüğünüz gibi arka yüzey iki farklı renkten oluşuyor aslında. Bu arada ürünün Marvel Avengers fanatikleri için Iron Man versiyonu da bulunuyor. Kırmızı renkte gelen bu modelin üzerinde ise Iron Man logosu bulunuyor. Bu da Avengers fanatikleri için ilgi çekici olabilir. Tasarıma devam edecek olursak arka tarafta iki tane devasa kamera bloğunun dikey olarak yerleştirildiğini görüyoruz. Hemen yan tarafında çift onlu çift led flash, alt tarafında da 50 megapiksel OIS ibaresi yer alıyor. Bu arada şunu söylemek lazım. Cihaz parmak izi tutuyor arkadaşlar. Bu cam yüzeyde parmak izlerini ara sıra temizlemeniz gerekecek. Ön tarafa geldiğimizde ekran panel çerçevesinin oldukça ince tutulduğunu görüyoruz. Yine bu arada cihazın IP68 sertifikasına sahip olduğunu söyleyeyim. Bu da suya karşı koruma sağlıyor. Öte yandan cihazın köşeleri yuvarlatılmış. Bunu söylemek lazım. Bu da cihazı ergonomik hale getirirken ince çerçevelerde ekranın öne çıkmasını kolaylaştırmış. Bu arada düz bir ekrana sahip olduğunu söyleyeyim. X7 modeli var bir de. X7 modeli ise kavisli hatlara sahip olmasıyla X7 Pro'dan ayrılıyor. Bu arada ekranın koruma standardının da Corning Gorilla Glass 7i olduğunu söylemek lazım. Bu da ekranın dayanıklı olmasını sağlıyor. Ayrıca 6.67 inç boyutundaki cihazın incelik ve ağırlık dengesi de iyi ayarlanmış durumda. Telefon ağırlığı 195 gram seviyesinde. Bu da hafif bir cihaz olarak kabul edilebilir. Pek tabii ki bu da uzun süreli kullanımlarda konforlu bir deneyim sağlayacaktır. Tasarım açısından son olarak şunu söylemek lazım ki telefon kaliteli malzeme ve iyi işlenmiş işçilikle beraber ilk bakışta göz dolduran şık bir imaj yarattığından bahsedebilirim. Ama dediğim gibi biraz parmak izi tutuyor arka yüz, onu da söylemek lazım. Evet, Poco'nun yeni telefonu X7 Pro'nun kameralarına bakacak olursak farklı çekim senaryolarında oldukça tatmin edici sonuçlar vermek üzere tasarlanmış bir cihaz, bir kamera bloğuna sahip. Bu kameralar 50 megapiksellik ana kamera ve 8 megapiksellik ultra geniş açılı kamera kurulumları oluşuyor. İkili olarak yer alıyor. Ayrıca ön tarafta tabii ki de selfie kameramız var ekranın üzerine. Bu da 20 megapiksel gücünde bir selfie kamerası olarak karşımıza çıkıyor. Ana kameranın optik görüntü sabitleme özelliği, yani OIS desteği sunduğunu unutmamak gerekiyor. Bu oldukça önemli. Bu sayede özellikle düşük ışık koşullarında daha net ve titreşimsiz fotoğraflar elde etmek mümkün oluyor. Ve diğer yana fotoğraf kalitesi konusunda da ana kamera detayları başarılı bir şekilde yakalayabiliyor ve renk doğruluğu konusunda segmentine göre oldukça iyi performans sergiliyor diyebilirim. Ek olarak diğer lens olan 8 megapiksel ultra geniş açılı kamerada manzara ve grup fotoğraflarında geniş perspektifler sağlayabiliyor. Bu lensin görüş açısı günlük kullanımda farklı senaryoları rahatlıkla fotoğraflamayı mümkün kılacak cinsten, ancak çözünürlük ve detay seviyesi sınırlı olduğundan özellikle düşük ışık koşullarında sonuçlar tatmin edici olmayabiliyor ultra geniş açılı kamerada, bunu söylemek lazım. Bu da ana kameraya kıyasla belirgin bir kalite farkı yaratıyor. Arka kamera modülünde fotoğraf çekerken 10x'e kadar yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Yine HDR görüntü alabiliyorsunuz veya AI kamera özelliğini açabiliyorsunuz. Elbette yüz güzelleştirme ve farklı renk efektlerini de doğrudan kameradaki görüntüye uygulama imkanınız mevcut durumda. Diğer yandan çekim modlarına bakacak olursak burada fotoğraf, portre, belge çekimi, Ultra HD mod, işte gece modu, ağır çekim, hızlandırılmış çekim, çift video, uzun pozlama ve panorama modlarının olduğunu görebiliyoruz. Yani bu anlamda oldukça elinizde geniş seçenek var. Diğer yandan selfie kamerasına bakacak olursak burada da yapay zeka destekli güzelleştirme modlarının yer aldığını görüyoruz ve sosyal medya kullanıcıların tatmin edecek sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Ama bununla birlikte selfie kamerası günlük kullanım için yeterli olsa da düşük ışıkta detay kaybı ve yazılımın agresif güzelleştirme efektleri ile beraber doğal görünümü bozabildiğini de söyleyeyim. Bunun etkisini biraz azaltmanız gerekebilir güzellik modunda. Ayrıca yine video tarafına baktığımızda da ön tarafta, ön kamerada 1080p 30 kare video kaydı yapılabiliyor. Yani ön kamerayla müthiş videolar çekmeyi beklemeyin derim. Hazır video tarafından bahsederken cihazın ana kamerasındaki tabii ki video kaydından da bahsetmek lazım. 4K'ya kadar çözünürlük sunuyor bu kamera. 24 kare, 30 kare, 60 kare hızlarında istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz 60 kare hızında video çekimi yaparken kamera daha akıcı görüntüler yakalayabiliyor. Ayrıca OIS desteği var demiştim. Yine diğer yandan ACE desteği de var. Bununla beraber OIS ve ACE birleşince daha akıcı ve sabit videolar elde edebilmenize imkan tanıyor. Peki telefonun ekranı kullanıcıya neler sunuyor? Şimdi biraz da ekrandan bahsedelim. POCO X7 Pro 6.67 inç büyüklüğünde Crystal Res AMOLED bir ekranla geliyor. Ekranın çözünürlüğü 2712'ye 1220 piksel şeklinde ve yenileme hızımız da 120 Hz'e kadar çıkıyor. Dolayısıyla günlük kullanımda kaydırma, uygulama geçişleri, işte oyun deneyimleri oldukça pürüzsüz bir şekilde bu telefonu da bizlerle beraber.
Ekranda Dolby Vision ve HDR desteği var. Bununla tabii ki böylece işte video içeriklerinde renkler daha canlı ve dinamik görünüyor diyebilirim. Öte yandan POCO telefon ekranında göz dostu teknolojileri de kullanmış ve bunları da üçlü TÜV Rheinland sertifikası ile belgelemiş. Yani üçlü derken işte telefonda sirkadiyen ritim dostu sertifikası, düşük mavi ışık sertifikası ve titreşimsiz ekran sertifikası da bulunuyor. Bunlar da telefon ekranının göz yorgunluğunu azaltmak için tasarlandığını gösteriyor bizlere. Ekranın parlaklık seviyesi de oldukça yüksek bu arada. 3200 nite kadar bu ekran parlaklığını artırabiliyor. Bu sayede doğrudan güneş ışığı altında rahat bir şekilde okunabilirlik sunuyor. Öte yandan AMOLED panelin sunduğu siyah dengesi ve renk canlılığı da gayet tatmin edici bu cihaz için. Ayrıca ekranın renk doğruluğu açısından da başarılı sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Evet, telefonun teknik detaylarına bakacak olursak POCO X7 Pro'nun donanım tarafında güçlü bir paketle geldiğini söylemek gayet mümkün. Telefonda başarısını kanıtlamış bir işlemci var ve 3.25 GHz'e kadar çıkabiliyor. 4 nanometre üretim sürecine sahip Dimensity 8400 Ultra işlemci bu ve bununla beraber 8 çekirdekli bu işlemciyle oyunlarınızı rahat rahat çalıştırmanız için yanında Mali G720 grafik işlemcisi de yer alıyor. Böylece performans açısından hem oyun hem de normal günlük kullanımlarda gayet performanslı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Popüler oyunlarda da bu arada üst seviye grafik ayarlarında akıcı şekilde performans üretebiliyor. Grafik çizgisi çizebiliyor bu cihaz. Öte yandan 8 GB ve 12 GB RAM seçenekleriyle satışta. Onu söyleyeyim. Yine depolama tarafında da değişiklikler var. 8 GB seçeneğinde POCO 256 GB depolama alanı sunarken 12 GB RAM seçeneğinde de 512 GB depolama alanı sunmuş. Benim bu elimdeki cihazın RAM kapasitesi ise 12 GB ve buna ayrıca 6 GB kadar da sanal RAM desteği sağlanmış. Böylece etkili bir uygulama akış performansına ulaşabiliyorsunuz. 6 GB'lık sanal RAM tek takviyesiyle beraber. Zaten tek başına 12 GB fiziksel RAM de gayet yeterli. Sınıf üstü bir performans sağlıyor diyebilirim bu noktada. Bu donanım kombinasyonu sayesinde cihazın günlük kullanımda akıcı bir performans sergilediğini, uygulama arası geçişlerde olsun, çoklu görevlerde olsun gerçekten başarılı bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Oyun deneyimi de buna eşlik ediyor. Yazılım tarafına geldiğimizde ise cihazın Android 15 işletim sistemiyle geldiğini söyleyeyim. Diğer yandan Xiaomi'nin HyperOS 2 arayüzü bulunuyor.
Zaten Xiaomi'nin alt markası olan POCO, Xiaomi cihazlarda kendini kanıtlamış olan HyperOS 2 ile gayet uyumlu ve etkili bir şekilde çalışıyor. Ancak yazılım tarafında şöyle bir durum var. Cihaz kutudan çıktığında bazı ön yüklü uygulamalar var. Bunları temizleyebilirsiniz. Bazı noktalarda arayüz reklam gösterimleriyle karşınıza çıkabiliyor. Bu normal şartlarda genel kullanım deneyimini olumsuz etkileyen bir süreç. Fakat bu uygulamaları sildikten sonra daha elinizi rahatlatabiliyorsunuz. Diğer yandan POCO bu telefonda yapay zekayı da ihmal etmemiş. Xiaomi'nin yapay zeka servisi Xiaomi Hyper AI cihaz üzerinde çalışıyor ve AI yazma, AI konuşma, tanıma, işte AI çeviri, AI tercüman, AI altyazılar gibi hizmetleri Hyper AI sayesinde alabiliyorsunuz. Örneğin mesela ses kayıt uygulaması üzerinden ses kaydettiğiniz zaman yapay zeka AI yazma yeteneği sayesinde konuşma metne çevriliyor veya Translate uygulamalarını açtığınızda da yine karşınızdaki yabancı kişiyle konuşurken kaydettiğiniz konuşmaları sesli olarak iki dil arasında çevirebiliyor. Ya da AI tercüman yeteneği telefon görüşmeleri sırasında karşıdaki yabancı kişinin konuşmasını anlayacağınız bir dile çevirerek size aktarabiliyor. Bunlar elbette günlük yaşam için günlük yaşamınızı kolaylaştıracak özellikler. Evet, POCO batarya konusunda da cihazda cömert davranmış ve Poco X7 Pro'da 6000 mAh kapasiteli bir pil yerleştirilmiş. Karşımıza çıkıyor. Bu kapasite telefonu sürekli oyuna yormadığınız senaryolarda gün içi yoğun içerik tüketimi noktasında şarjının rahatlıkla yetmesini sağlıyor. Ayrıca cihazda tabii ki hızlı şarj desteği de var. 90 Watt hızlı şarj desteği yer alıyor. Bu da kısa sürede yüksek oranda şarj olmasını sağlıyor. Bu da pek tabii ki günlük kullanımda size pratiklik sağlıyor. Evet, incelemenin sonucuna gelecek olursak POCO X7 Pro orta üst segmente güçlü donanımı ve dikkat çekici özellikler arayan kullanıcılar için geliştirilmiş bir akıllı telefon olarak öne çıkıyor diyebilirim. Poco'nun performans odaklı geleneğini sürdüren bu model özellikle fiyat performans dengesiyle dikkat çekiyor. Güçlü işlemci, yüksek yenileme hızına sahip ekran, gelişmiş kamera sistemi ve kullanıcı dostu yapay zeka özellikleri ve büyük batarya kapasitesiyle hem günlük kullanımda hem de oyun ve multimedya deneyimlerinde performans arayan kullanıcıların beklentilerini karşılamayı hedefliyor. Diğer yandan tasarım anlamında modern çizgiler sunan cihazın aynı zamanda dayanıklılığı ve ergonomiyi de gözetmesi, bunlarla da göz doldurmasını sağlıyor. Öte yandan cihaz Xiaomi Türkiye'nin web sitesinde 24.999 lira fiyat etiketiyle satışta, onu da söyleyeyim. Kısacası POCO X7 Pro sunduğu teknik özellikleriyle segmentinde iddialı bir konuma yerleşirken uygun fiyatıyla da geniş bir kullanıcı kitlesine erişecek gibi görünüyor diyebilirim. Ancak bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa her zaman olduğu gibi bekliyorum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.